İyi akşamlar herkese, hepiniz hoş geldiniz. Bugün 17 Aralık Perşembe günü akşam 8.30 sularındayız. Ons altın ve gram altın analizlerimize devam ediyoruz kısa vadeli olarak. Evet, dünkü analizde ben unutmuşum özet yapmayı arkadaşlar videonun sonunda. Kimse de hatırlatmamış, o yüzden <laughs> özeti dünkü konuda aslında yapmayı açıkçası atlamış olduk. Şimdi bugünkü duruma geçmeden önce yine dünkü söylediklerimizi kısaca bir hatırlayalım. Orada dediğimiz arkadaşlar önemli noktalardan birisi şu yeşil ortalama 1870'lerde bir seviye vardı. O seviyeye geçersek üst tarafta bakın şöyle bir çanağı yukarı doğru kırarsak 1890-1900'lere doğru bir hareket olabilir demiştik ve üstten gelen bir tane kanal trendimiz vardı. Şimdi bugünle ilişkili olduğu için de bunları da sizlere aktaracağız ve 1841'den de yükseliş trendine yayın yapamadığımız günde girdiğini söylemiştik. Şimdi bugüne bakalım. Evet, öncelikle ons tarafından başlayalım. Ons sinyal tablomuzu gösterelim. Ons altın sinyal tablosunda dediğimiz gibi 3 gün önce yani ayın 15'inde 1841'den yani 1841 altında kaldıkça düşüş trendi devam eder demiştik. Ve o seviyenin üzerine çıktıktan sonra gördüğünüz gibi yükseliş hareketi sihirli bir noktaymış gibi yukarı doğru hareket etmeye başladı. Tabii ki sadece bu nokta önemli değil ama bu noktadan sonra teyitlendikten sonra 1819'dan sonra tekrardan 1896'lara kadar yükselmiş durumda ve bunu şimdi inceleyeceğiz. Hemen ons altın grafiğimi açıyorum. Bakın dün ne söylemiştik? Hemen o çizgiyi çizmek istiyorum. Video başlığından da bahsettiğim nokta neydi? Arkadaşlar bir üst kanala geçtik demek istemiştim aslında. Şu kanalı kopyalayıp alt tarafa da koyarsak şöyle bir grafik içerisindeydik. O yüzden burası bizim için oldukça önemli diye bahsetmiştik. 1870'ler civarında zorlanması mümkün olabilir diye sizlere aktarmıştık. Bugünkü haber akışlarıyla beraber yukarı doğru hareket güçlendi. Haber akışları ne olduğunu, ne bittiğini ben tartışmıyorum arkadaşlar ama siz değerlendirebilirsiniz bu açıdan. Ben teknik olarak trend analizi yapıyorum. Trend analizine de baktığımızda dediğimiz gibi burada salı günüydü galiba. Salı gününden itibaren 1840'ların üzerine çıktıktan sonra artık bu hareket yükselişe dönmüştür diye sizlere bahsetmiştik. Bakın şurada da bir şu düşen kanal kırılmıştı ve şöyle bir hareket oluşmuştu. Dün de şöyle bir şeyden bahsetmiştik. Şöyle bir yükseliş hareketi var. Ama bu önemli olan bu noktayı kırıp kırmayacağı. Yani şu kadarcık bir yükseliş hareketi eyvallah 1865'lere kadar 1870'lere kadar gitmesi çok büyük bir olay değil. Ama önemli olan bu 1870'lerin de üzerine çıkarsa asıl olay orada başlayacak demiştik. Bakın şimdi şu üst kanalı kopyalıyorum ve daha önceki bakın şuradaki tepe noktasına doğru yaklaştırdığımda ve koyduğumda bakın arkadaşlar oraya doğru gidiyoruz. 1900'lere doğru bir hareket mevcut. Hatta biraz daha üst noktalara koyarsak Grafiği ve biraz daha hassas çizersek belki de 1905-1910 civarının arasında bir bölgeye, bakın şöyle göstereyim size. Bu bölgeye doğru bir hareket var. Ancak arkadaşlar şurada bizim dün de söylemiştik. Oraya hemen düz bir çizgi atalım. Bakın bir önceki tepemiz var burada. Orası da bakın en yüksek değeri 1899, yani 1900 dolarlar. Şöyle onu da fırçayla çizersek bakın şöyle bir çanağı tamamlamış olduk neredeyse. Ve şöyle uzaktan bakarsanız bu çanağın da sonu şu çizgiyle beraber eğer 1800-1900'lerin üzerine çıkamazsak şurada sıkışma yapacak arkadaşlar. Buradaki sıkışmadan sonra da asıl kırılım yukarı doğru olursa çok sert bir hareket. Yani bakın bugünkü hareket şuradaki sıkışmadan sonra nasıl yukarı doğru sert olduysa yine buradaki sıkışmadan sonra da bunu yukarı kırarsa daha da sert bir şekilde yukarı devam edeceğini ben düşünüyorum. Peki gevşerse ne olur? Gevşerse 1850'lere doğru bir gevşeme pozisyonu olur diye ben düşünüyorum. Şu an için yükseliş trendinde olduğumuz için çok endişe edecek bir durum yok. Ve 1860 arkadaşlar bize hep direnç oluşturuyordu. Dün de biraz direnç oluşturmuştu. 1860-65 arasındaki direnç bize artık destek oldu. Bu seviyenin üzerinde kaldıkça bu yükseliş trendi neresi? Şu bölge arkadaşlar. Bu bölge devam edecektir. Birazcık kar satışı olabilir. Örneğin 1860-65 arasına doğru. Orası da bize şu mavi ve yeşil bölgenin arası olarak ben tahmin ediyorum. Mavi ortalamanın altında çok gelmemesi gerekiyor diye düşünüyorum yükselişlerin devam etmesi için. 1860'lar dersek ona kabaca. Şöyle 1896'lara kadar çıktık biz. 1860'lara kadar gevşedikten sonra tekrar yoluna devam ederse bunun hedefi daha üst noktalar olur. Neresi olur derseniz arkadaşlar zaten formasyon olarak bakın şuraya doğru bir hareket olması lazım. Sonrasında da burası ve burasıyla da çakışan noktalar. Yani adım adım ons altın eski düştüğü yerlere geri gelmeye çalışıyor. Birincisi şuydu arkadaşlar. Bakın birincisi buydu. İkincisi bu. Neredeyse geldi. Üçüncüsü bu arkadaşlar. Dördüncüsü bakın bu. Kabaca bu. Yani biraz daha aşağıdan çizebiliriz. Çok sorun değil. Bir sonraki bu. Biraz yamuk çizdik. Heh. Bir sonraki de bu arkadaşlar. Şu civarlarda bir şey. Şu civarlarda bir şey. Ve en sonunda sonrasında da daha büyük hedefler var. Ve dolayısıyla arkadaşlar bu 2075 hocam ne zaman olur? Hocam bu dirençleri geçmeden teker teker, teker teker şu dirençleri geçmeden, bu şekilde hareket etmeden bu 2075'ler 2050'ler gelmez. Öncelikle şu aşamaları geçmesi gerekiyor ve önemli bir bizim bir direncimiz vardı. Bakın şu ortalamayı gerçekten çizersek baştan sona, hatta bunu da aşağıya kopyalayalım.
Şöyle koyduğumuzda kabaca burada da tutuyor. Çok önemli değil şurada 3-5 dolar ve şu yukarıda 1920'ler 1915'ler civarında bir direnç olduğu gözüküyor. Şöyle de bir Fibonacci ölçersek evet karşımıza çıktı 1917'ler. Ve şuradan da göstereyim size. Şuradan gözükmüyor. Bakın burası 1917-1918'ler karşımıza çıkıyor. Arkadaşlar şuradaki bizim üstten gelen, hatta onu da renklendirelim. Evet, turuncu çizgiye şu yeşil ortalama, pardon yeşil Fibonacci ile beraber çakışma noktası 1917'ler gözüküyor. Oranın üzerine çıkarsak ancak 2000'li seviyeleri konuşabiliriz. Oranın üzerine çıkmadıkça biz bakın büyük resme bakın. Şu yükseliş hareketi, burası düzeltme bayrak şeklinde aslında çok büyük bir formasyon ama bizim bildiğimiz bayrak direkt formasyonu haline dönüşmüş. Burası dip noktasıydı, bakın 1, 2, 3 nokta. 1765'lerin önemini zaten biliyorsunuz. 1765'lerden başladı. Şöyle düzelte düzelte yukarı doğru gidiyor. Ve bunun hedefi arkadaşlar 1860'lar üzerinde kaldıkça gideceği nokta 1917, 1918 ve arada bir desteğimiz var. 1880'lerde bizim için ara bir destek arkadaşlar. Şimdi birazcık uzun vadeli konuştuk çünkü ciddi bir yükseliş olmasıyla sebebiyle üst noktaları merak ediyorsunuzdur diye bunlara da değinmek istedim. Şimdi günlük bazda indikatörlere baktığımızda burada her şeyin yolunda olduğunu görüyorum. 1960 üzerinde kaldıkça bizim yükselişimiz devam edecektir arkadaşlar. Lafı evelemeyip gelemeye gerek yok. Bu şekilde açık bir şekilde söylemek gerekiyor. Evet, burada da şunu söylemeyi unuttuk ama şöyle bir gördüğünüz gibi fincan kulp yukarı doğru kırılmış durumda. Şu fincan kulbu kadar yukarı doğru gidersek de 1918'ler civarına burada da hedefin olabileceğini gösteriyor. Peki ne zaman olabilir derseniz arkadaşlar çok uzak bir tarih değil, 21 Aralık tarihinde 1918'ler gelmesi ihtimali olduğunu ben düşünüyorum. Yatırım tavsiyesi olmadan indikatörlere baktığımda da aşırı alım bölgesine çıkmışız. O yüzden dikkat etmek gerekiyor. Yani çok sert yükselişler yaşadığımız için bir miktar kar satışları gelebilir. Evet, şimdi günlük baza dönelim. Burada bir özetimizi ons tarafında yapalım. Dün unuttuğumuz gibi unutmayalım sonra. Ons 1860 üzerinde kaldıkça yükseliş hareketine devam eder. <clears throat> Destek 1880, 1860, 1850.
Direnç her ne kadar bahsetmesek de 1900'ler bize oldukça önemli bir direnç. Onun öncesinde de aslında önemli bir direnç daha var arkadaşlar. 1885'ler. Onun üzerinde kaldığımız için şu an 1886-85'lerde geziyoruz. Onun için yazmayacağım. 1890 olarak yazsak daha doğru olur. Orası da aylık ve haftalık bazda önemli bir direnç olduğu için onu da yazıyorum. 1890, 1900, 1917. Bir de arada ben ufak da olsa 1905'in olduğunu düşünüyorum. Yani aslında görüyorsunuz ne kadar arada ufak tefek dirençler. Yani o kadar kolay olmayabilir. Ama dediğim gibi arkadaşlar sanki bizim hedefimiz iki tane direncimiz var ana olarak 1900 ve 1917. 1900'ün üzerinde kapanış yaparsak 1917'leri hedefleyebiliriz diye ben düşünüyorum. Evet, şimdi bunu kaydettim. Kaydettikten sonra gram tarafına geçebiliriz. Ben gram tarafında dün de arkadaşlar birazcık şüpheli bir durum olduğu için 464'ten başlayan ve 468, 471'lere kadar gidebilecek bir yükseliş hareketi olduğunu ama hem yayın yapamamıştık. Biraz da muamma olduğu için arkadaşlar bu seferlik yükseliş sinyali benim analiz sistemime doğru analiz sistemde ufak da olsa gelse de ben şu an yazmayı tercih etmiyorum. O yüzden arkadaşlar size destek ve direnç noktalarını vereceğim. Tekrardan gram analiz sayfamıza dönelim. Evet, bu eski notları silelim. Evet, burada indikatörlere baktığımda ilk başta hemen yukarı doğru hareketin devam ettiğini gösteriyor ama 50 seviyesinin üzerine çıkamamız demek ki bize burada 470'ler civarında bir direnç olduğunu gösteriyor. Şöyle bir hareket yaparsak bunun üzerindeyiz. Bunda sıkıntı yok. Şöyle 464'lerin üzerinde 478'ler vardı. Yani yakın çevrede çok büyük bir direnç gözükmüyor. Burada bizim direncimiz arkadaşlar 473-472 civarındaki hedefler olarak görüyorum ben. Yani arkadaşlar aslında yukarı doğru gidecek gücü çok fazla yok. Aslında önü açık gözüküyor. 475'ler seviyesine kadar bu hareketini devam ettirmesi gerekiyor. Zaten bugün eğer dolar 7.80'ler civarında kalabilseydi onu hemen hesaplayalım hatta. 7.80 çarpı 1885 diyelim hadi. Bölü 31.1 gram. 473'lere kadar zaten tırmanmış olacaktık. Bugün 471'lere kadar geldik. Zaten dün de ne demiştik arkadaşlar? 469 ve 471'lere kadar yükselme potansiyelimiz olabilir. Ama doların durumu beni soru işareti bırakıyor diye sizlere bahsetmiştim. Gerçekten de Doların durumu birazcık gram tarafını sakatladı. Ons gümüş tarafında bugün çok ciddi bir yükseliş var. Orada biraz daha iyi durum. Yani gram gümüş gram altına göre daha iyi gözüküyor arkadaşlar. Onu söylemek istiyorum. Ancak arkadaşlar biz 465'ler üzerinde kaldıkça bu yukarı doğru potansiyel devam eder. Onu da size söylemeden geçemeyeceğim. Yani burada yükseliş ümitleri devam ediyor. Eğer dolarda ani bir toparlanma olursa neden olmasın? Bakın şu yükseliş şöyle bir yatay harekete girdi ve şurada 472-73 seviyesinin üzerine kırılırsa önce 75 sonrasında da 78'lere doğru bir hareket olması mümkün gözüküyor. Burada önemli nokta dediğim gibi şu kanalın da orta noktasından geçen 465'ler seviyesinin üzerinde kapanış yapmaya devam etmek arkadaşlar. Burada da göstergelere baktığımızda şu an için çok büyük bir tehlike görmüyorum ama 5 saatlik grafiği açtığımızda eminim kar satışları vardır. Evet, 5 saatlik grafiği açtığımızda burada düşüşle başlayan bir mum var. Üst taraftan 471'den tokadı yemiş, aşağı doğru 465'lere doğru gidiyor arkadaşlar. Buralarda tutunması gerekiyor 465'lerde. Sonrasında illaki yukarı doğru tekrardan denemesini yapacaktır arkadaşlar. 70-71 bölgesine doğru, pardon 469 ve 471 bölgesine doğru hareketlerin olması mümkün gözüküyor arkadaşlar. Evet, burada da ufak da olsa bir yükseliş hareketi var ama buradaki hareketi çok büyük boyutu olmadığı için, yani şöyle dar bir kanal olduğu için hocam şimdi 2 TL'lik 3 TL'lik bana yükseliş söylüyorsun falan gibisinden hem söylemeyin diye hem de salı günü yayın yapamadık diye sizlere arkadaşlar bu seferlik gram altın tarafında sinyal vermemek taraftarıyım. O yüzden şimdi özetimizi yapabiliriz. Gram altında 465 üzeri kaldıkça yükseliş potansiyeli var. 469, 471, 473 dirençler. Destek 465, 460 arkadaşlar. Daha alt noktaları yazmaya gerek yok diye düşünüyorum. Evet, burada da özetimizi yapmış olduk. Şöyle köşeye koyuyorum. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basarsanız memnun oluruz. Hoşça kalın, iyi akşamlar.